Pilotlarımızın hazırlanması bir yandan, kimileri de hava kuvvetlerinde sivil pilot olarak görev yapmakta, bombardıman pilotlarımız. Onların birliğine iltihak etmesi gibi zaman dilimi içinde bizim bilmediğimiz, ki bilmememizin daha iyi olduğunu söylüyorum, bir üste 100 tane pilot Sayın Sancar tarafından ve hocamız tarafından motive edilmek üzere ziyaret ediliyorlar. Sancar gereken teknik şeyleri filan söyledikten sonra nezaketen mi, samimiyetten mi artık onlar bilir, Allah bilir. Efendime söyleyeyim Erbakan Hoca'ya, efendim siz bir şeyler söyleyecek misiniz pilotlarımıza dediğinde Erbakan Hoca böyle bir pası kaçırır mı? Voleyi patlatır tabii. Efendime söyleyeyim hemen der ve söze girer. Şehadetin önemini anlatır. Şehitliğin büyüklüğünü anlatır. Ve arkasından da der ki, bugüne kadar yapılan teşebbüslerden geri dönmenin mühim sebeplerinden birisi de Amerikan 6. filosudur der. Bu filo oraya gene gelecekler. Bu filonun oraya gelmesi artık bu sefer bizim onlarla çatışmamızı gerektirir. Bu yüzden içinizden 10 tane gönüllü istiyorum der. Yara aldığınız takdirde bunların ya bacasından içeri gireceksiniz, ya su kesimine vuracaksınız. Yani giderken götüreceksiniz bunları da diye söyler. O 10 kişi bir adım öne çıksın dediğinde görüyoruz ki yüzü birden bir adım öne çıkmakta. İşte bu Erbakan Hoca'nın çok önemli bir oradaki pozisyonu motive etme olayıdır. Efendim? Peki, bir daha der, aynı şeyleri söyler, gene yüzü birden öne yürünce cihadınız mübarek olsun der ve dönerler. Sancar Paşa yolda sorar hocaya. Sayın Başbakan Vekili, böyle bir konuşmaya niye lüzum gördünüz? Paşam diyor, şimdi burada konuştuk ya, bu bir saat sonra Pentagon'da bu laf diyor. Onlar göreceksiniz bu sefer karşımıza çıkamayacaklar diyor. Hakikaten oraya geldiler ama hiçbir şeye müdahale etmediler. 6. filo. O tehdit yetti onlara. Efendim.